Süfyan-ı Sevri Hazretleri vardır. Süfyan-ı Sevri o kadar hassas terazinin insanıdır ki Süfyan-ı Sevri aynı zamanda mezhep imamı, şu anda takipçisi yok ama büyük veli, büyük veli bir gün o kadar hassas ki kapıdan içeriye giriyor mescitten. Süfyan-ı Sevri Hazretleri kapıdan içeriye giriyor. Girerken farkında değil o anda, dikkat edin buraya. Farkında değil. Sağ ayağıyla mescide girecekken sol ayağıyla giriyor dalgınlıkla. Sol ayağıyla mescidin içerisine girerken orada kendine birden bir ses veyahut da kendisinin farkına varmasıyla şunu söylüyor. Sevr, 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 sevr diyor. Sevr ne demek biliyor musunuz? Sevr, çok affedersiniz, onun cenabından da şahsiyetinden de haya ederek söylüyorum ama anlaşılsın diye kendisinin söylediği lakap olduğu için sevr demek öküz demek. Yani sen sol ayağınla mescide giriyorsun, dikkat et ey Süfyan diyor kendisine. Veya birisi öyle sesleniyor. Ondan sonra o Süfyan Hazretleri Süfyan-ı Sevri diye kendisi kitaplarda namı öyle geçiyor. Aziz kardeşlerim, o kadar hassas bir şey. Adama sormuşlar. Demişler ki yahu en son günahını hatırlıyor musun demişler bir zata. 40 sene önce bir günah işlemiştim, ona ağlıyorum hala, onu hatırlıyorum. 40 sene önce bildiğim, gözüme çarpan bir günah işledim, ona ağlıyorum dedi. Ne günah işledin? Bir gün balık yemiştim. Yediğim balıktan dolayı ellerim tabi balığa bulaştı. Ben o balığı kokusunu gidermek için komşumun çitinden, kenarından veya onun hakkında olan arsadan gittim. Kumuyla elimi temizledim. Onun haberi yoktu. Ona söylememiştim ve izin de almamıştım. Hala 40 senedir o günahımı ağlıyorum diyen insanlar var. Hangi teraziden bahsediyoruz? Hocam hayal mi anlatıyorsun sen ya? Masal mı bunlar? Demeyin aziz kardeşlerim. Bunlar bizim tarihimizde altın levhalara asılmış tablolardır. Bunlar yapılmış, yaşanmıştır.